Sayın Valim, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekilleri, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamlarım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Konuk Belediye Başkanlarım, kamu kurumlarımızın kıymetli idarecileri, sivil toplum kuruluşlarımızın yönetici ve üyeleri, kıymetli iş adamlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, basınımızın kıymetli çalışanları, Allah'ın rahmetini, bereketini esirgemediği toprakların çok kıymetli insanları, sevgili İspirliler, Erzurumlar, saygıdeğer dostlarımız, kıymetli hemşehrilerimiz, tarihi yüzyılları aşan 7 asırlık mirasın yeniden canlandığı Deri Panayırı açılış törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri bu topraklar için canlarını seve seve feda eden şehitlerimiz için saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Panayırımızın hayırlı olmasını diliyor. Açılış konuşmalarını yapmak üzere İspir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Coşkun'u mikrofona arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Rüzgar maveradan üflerken neyi, kaçkar uzanıp da öperken ayı, yıldızlar çoruhta okşarken suyu, naz ile ürperip akışın şiir, gönülden gönüle dolarsın İspir.
Sayın Valim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok kıymetli Genel Başkan Yardımcısı, Erzurum Milletvekilimiz, değerli hocam Profesör Doktor Kamil Aydın Bey, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, uzaktan yakından gelen, davetimize icabet eden, birbirinden kıymetli, benim yolda büyüğüm, belediye başkanlarım, değerli kaymakamım, velhasılı kelam, gönlünü kutlu sevdalara mekan kabul eden ve bu sevda bayrağının dalgalandığı İspir'de nefesimizin rüzgara dönüşmesi adına nefeslerini nefeslerimize katan çok değerli misafirler, benim canım hemşerilerim, analarım, bacılarım, genç kardeşlerim, 6 aydır benimle beraber bu yollarda, bu güzel coğrafyada omuz omuza aynı safta duran sizler hoş geldiniz, şeref verdiniz. Efendim, İspir ve tabii ki bizim bir arada olmamıza vesile olan 7 asırlık tarihi mirasımız deri, yani İspir Panayırı. Şöyle tarihin sayfalarını geriye doğru çevirdiğimizde 7 asır öncesi Ön Asya'dan, Avrasya coğrafyasından, Tebriz'den, Gence'den, Horasan'dan, yukarıya çıktığımızda Acara'dan, Gürcistan'dan, biraz daha bu tarafa geldiğimizde yine ecdadın izlerini her adımda hissettiğimiz Kırım'dan, Bahçesaray'dan, Balkanlardan, Türkmeneli'nden, Şam'dan, Halep'ten, Kerkük'ten ve Anadolu'nun dört bir yanından, yani velhasılı Ön Asya'dan, Avrasya'dan ürettiğini kazanca dönüştürmek adına kervanlara yükleyen onca can istikametini Çoruh Vadisi olarak belirlemiş ve bu coğrafyada geçmişte ecdadımıza misafir olmuşlar. Geldikleri yerlerden kültür getirmişler, üretim getirmişler. Bizden de üretileni ve birikim ne ise onu alıp oralara götürmüşler. Yani bugünkü mantıkta izah ettiğimiz zaman yaklaşık 7 asır öncesinden bugüne kesintisiz devam eden bu güzel geleneğin bugünkü karşılığı Uluslararası İspir Kültür, Turizm ve Ticaret Fuarı. Yani ecdadımız 7 asır öncesinde bu topraklarda bir anlamda expo yapmış.
Allah nasip ederse çalışmanın üretime, üretimin kazanca dönüştürülmesi adına bu toprakların topyekün ama topyekün ayağa kalkması adına bizler bu kutlu kaide üzerinde yan yana duracağız ve bu mirası daha da üstüne koyarak yarınlara taşıyacağız. Benden sonra çok kıymetli büyüklerim gönül ifadelerini bizlerle paylaşacak. Ama son olarak şunu söylemek istiyorum ki hiçbir dönemde ihtiyaç duymadığımız kadar birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde İspir'deki bu fotoğraf tüm Türkiye'ye birlik adına, kardeşlik adına, yan yana omuz omuza olma adına bir emsal teşkil etsin. Buna vesile olduğunuz için kendinizi bir kez daha alkışlar mısınız canı gönülden? Allah razı olsun. Efendim bizler Cumhur İttifakı zemininde bir seçim süreci yaşadık. Ve sonrasında Cenab-ı Hak bize sizlerin iradesini emanet etti. Hiç şüphesiz ki bu iradenin nasıl kutsal bir emanet olduğunun bilincindeyiz. Ve inşallah bu bilinç çerçevesinde memleketimizin yarınlarını hep birlikte inşa edeceğiz. Birlikte düşüneceğiz, birlikte karar vereceğiz, birlikte çalışacağız ve büyük Türkiye için kalkınmış, bayraklaşmış İspir'in yarınlarında yine yan yana olacağız. 2 ay önce karar aldık. Bu tarihi geleneği karşı yamaçlardan su ve yol medeniyettir. İki medeniyet akışının ortasında sadece İspir ve İspirlerle değil, Doğu Anadolu'yla değil, Türkiye'yle değil, tüm Avrasya'yla buluşturacağız. Böyle bir karar aldık. Ve aldığımız karardan 15 gün sonra, yani 45 gün içerisinde bu gördüğünüz saha ayaklandı ve bugünkü gelinen şeklini aldı. Bize çok yardımcı olan, burada isimlerini ifadelendirmekten son derece onur duyduğum şahıslar ve kurumlar var. Bunları burada ifadelendirmek istiyorum. Öncelikle İspir Belediyesi, benim mesai arkadaşlarım. Onların hepsi için gecelerini gündüzüne kattılar. Bir alkış rica ediyorum. Ve yine bu projeyi taşıdığımızda çok büyük heyecan duyup bizi hiç terk etmeyen Sayın Erzurum Valimize, Okay Memiş Bey'e tüm hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Meclis toplantısından çıktığımda aynı projeyi Büyükşehir Belediye Başkanımıza götürdüm. Dedim ki başkanım, proje bu. Allah razı olsun, hiç tereddüt etmedi. Başkan neye ihtiyacın var dedi. Dedim ki bizim öncelikli olarak Sayın Başkanım parke taşına ihtiyacımız var. Hiç tereddüt etmeden ne kadar lazım bile demedi. Gereğini yapın diye emir verdi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Beyefendi için de ben bir teşekkür alkışı rica ediyorum. Kaymakamımız çok büyük destek verdi ve bu konuyu daha proje aşamasında kendisiyle paylaştığımda büyük bir heyecanla mutluluğunu bizimle paylaştı ve dedi ki işte bu duruşa bu yakışır. Büyük cesaret verdi ve her an yanımızda varlığını hissetmekten de son derece onur duyduğum değerli büyüğüm, Genel Başkan Yardımcımız, Erzurum Milletvekilimiz Profesör Doktor Kamil Aydın Beyefendi'ye de ben çok teşekkür ediyorum tüm hemşehrilerimiz adına. Daha ötesi çok sayıda hemşehrimiz maddi anlamda bizlere destek sundular. Burada ben onların isimlerini aktarmak, sizlerle paylaşmak isterim ama onlar bunu istemediler. Çünkü İspir için verirken gizli kalmak onlar için çok daha mutluluk. Öyle ifadelendirdiler. Ama o değerli büyüklerim, hemşehrilerim için de sizlerden bir teşekkür ve şükran alkışı rica ediyorum efendim. Evet efendim. Ben sözlerimi noktalamadan önce inşallah yarınlarda çok daha güzel işlerde biz yan yana olacağız. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin ifadelendirdiği gibi alt alta yazılmanın bir anlamı yok. Yan yana duracağız. Aynı safta duracağız. Fitneye, fücura asla fırsat vermeyeceğiz. Asla fırsat vermeyeceğiz. Sözlerime burada son verirken bir kez daha bizlerle birlikte olduğunuz için, bu güzelliğe nefes ve omuz verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti Devleti, var olsun Türk milleti. Saygılar sunuyorum efendim.
Konuşmalarından dolayı İspir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Coşkun'a çok teşekkür ediyoruz.